Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakan göz yakın görür. <coughs> Özür dilerim. Göz cisimleri cisimlere çarpıp yansıyarak göze gelen ışınların doğrultusunda görür demişiz. Şimdi arkadaşlar hava ortamından su ortamına baktığımızı düşünün. Normale yakın doğrultuda bakıyoruz diyoruz genellikle. Normale yakın doğrultuda bakmak, dike yakın bakıyoruz suyun yüzeyine. Havadan suya baktığımızı düşününüz. Hava, su olsun. Göz havada, suda balığımız var. <clears throat> Şimdi hava az yoğun, su çok yoğun. Daha önceki videolarımızda söyledik. Az yoğun ve çok yoğun optik yoğunluğu açısından. Havadan suya giren her doğrultuda ışın var. Bu ışınlar gelip gerçek derinliği H olan balığın yüzeyine çarpıp yüzeyinden gözümüze her doğrultuda ışın gelebilir arkadaşlar. Bakınız böyle gelir, böyle gelir, şöyle gelebilir. Biz şimdi normale yakın doğrultudan bakıyoruz derken dike yakın bakıyorduk. Hocam niye geldin buraya şimdi gösterdin gözü diyebilirsin. E, açılı bir ışın gönderdiğimizde şurada küçücük bir üçgen içerisinde bu işi anlatamayacağımız için hani normale yakın doğrultuda bakıyordu dedik ya göz. İşte hocam normale yakın doğrultuda bakmak e, böyle bir şey olsa gerek. E burada şimdi minnacık bir üçgen içerisinde nasıl anlatayım size bunu? O yüzden gözü biraz şu tarafa doğru aldım. Sağa doğru. <clears throat> Şimdi her ne şekilde havadan suya ışın gelirse gelsin, e, balığımızın cismimizin yüzeyine çarpan ışınlardan bir noktasının görüntüsünü bulabilmek için en az iki ışın göndermeliyiz göze doğru. Şimdi balıktan göze doğru bir tane ışın böyle dik gelmiş olsun. Dik gelen ışın direkt geçer arkadaşlar. Ortam tanımaz demiştik daha önceki videolarımızdan. Bir tane de açılı gönderelim. Yüzeyin normaliyle açı yapacak şekilde. Deminki ışın yüzeyin normaliyle açı yapmıyor mu? Yapmıyor tabii. doksan derece gelince normal üzeri geldiğinden dolayı arkadaşlar dik gelmiş oluyor. sıfır derece açı yapıyor normalle. Şimdi normalle şöyle bir açı yaptık.
Alfa kadar diyelim. Kırılan ışında beta kadar açı yapmış olsun. Biz şimdi normalde burada Snell bağıntısından yazıp şu üçgenin içinden bir sürü operasyon yapıp çekiyoruz bunu. Ee, çok küçük açılarda sinüsler tanjantlara eşit deyip ispatını yapıyoruz aslında. Ama bunun ispatına gerek yok. Ee, direkt kestirmeden şunu söyleyebiliriz. H üssü bölü H gözün bulunduğu ortam en göz. En göz gözün kırıcılık indisi değil arkadaşlar. Gözün bulunduğu ortamın kırıcılık indisi. Bölü en cisim. Bu da cismin kırıcılık indisi diye bir şey yok tabii ki. Cismin bulunduğu ortamın kırıcılık indisi demek anlamında. Şöyle bakalım. Gözün bulunduğu ortam ne arkadaşlar? Su. O zaman H üssü bölü H görünür derinlik bölü gerçek derinlik. Gözün bulunduğu ortam neydi arkadaşlar? Hava. En hava. Cismin bulunduğu ortam neresi bakın? Su. En su oldu. Pardon. H üssü bölü H, en hava bölü en su dedik. Şimdi size diyecek ki <clears throat> işte suyun kırıcılık indisi dört bölü üçtür. Havanın kırıcılık indisi birdir. Ee, hava ile suyu ayıran kesitten atıyorum kırk santim derinlikteki bir balığı normale yakın doğrultuda bakan göz kendisinden ne kadar uzakta görür? Ayırma yüzeyinden ne kadar uzakta görür gibi ifadeler kullanacaklar. E, o zaman bu ifadeyi yazıp yerine koyup çözeceğiz. <clears throat> Ancak ben bu şekilde çözmeyi tercih etmiyorum. Örneğin diyelim ki şurası kırk santim olsun. İşte havanın kırıcılık indisi bir. Birinci ortam hava. İkinci ortam su. En su dört bölü üç olsun. Bu dört bölü üçün ne anlama geldiğini söylüyoruz arkadaşlar. dört bölü üç ne demek? dört bölü üç, dördü üçte gösterir, üçü dörtte gösterir diyorum. Bu şu anlama geliyor. dört derinliği suyun içinde üç derinlikte görüyormuşuz gibi olur. Yani dördü dört derinliği üçe çeker bu su. Sudan havaya baktığında da tam tersine üç derinliği dörde iter anlamında söylüyoruz. O zaman dört derinliği üçe çekiyorsanız kırk derinliği kaça çekersiniz? otuz santime çekersiniz arkadaşlar. Direkt otuz santim olarak görünür derinliği bulmuş oluruz. Eğer böyle yapmayacak olursak şu formülde yerine koyup çözmelisiniz. İşte bakın çözelim. H üssü bölü H. E, gerçek derinlik kırk santimdi. Eşittir N hava bir kırıcılık indisi. N su dört bölü üç, o size verildi. Buraya dört bölü üç yazıyoruz. Burayı takla attırdık. H üssü bölü kırk ya da kırkı içler dışlar yapıp hemen hazır yazalım arkadaşlar. kırk çarpı üç bölü dört. Buradan on. Buradan H üssünün gördüğünüz gibi otuz santim çıktığını bulmuş oluyorsunuz.
Ancak dediğim gibi böyle yapmak yerine kırk derinliği kaça çekeriz diye bakıyoruz. Ya da şöyle orantı yapalım. dördü üçe çekerse su kırkı kaça çeker deyip işi bitirebilirsiniz. Buradan da x yine otuz santim gelir arkadaşlar. Evet. Şimdi çok yoğundan az yoğun ortama bakan göz uzakta görür demişiz. Onu da ben görelim. Diyelim ki bu uça-, uçan balığımız olsun. Bir de konuşabilseydim. İşte sınıf ortamında olmayınca olmuyor arkadaşlar. Ama yine aynı şeyi anlatmaya çalışıyoruz. Dilimiz döndüğünce. Şimdi balığımız uçtuğu için gülüyor. Bu bizim balıkçı da acemi Laz balıkçıymış. Ağırlığından dolayı ne yapmış? Suya düşmüş. Sandaldan, sandaldan balığı yakalayacağım zannedip. Çünkü suyun yüzeyine yakın zannediyor balığı dışarıdayken. Bir eğiliyor balığı tutacağım diye suya düşüyor. Bayağı güzel espri yaptım. Şimdi balık da uçan balıkmış. Bu arada gerçekten uçan balık var arkadaşlar. Sınıf ortamında da söylemiştim. Bazı arkadaşlarımız biliyorlar. Uçan balık görmüş olanlarınız da vardır. Ya öyle zıplama falan değil arkadaşlar. Bildiğiniz uçuyor. YouTube kanalında yazıp bulabilirsiniz uçan balık diye. Bildiğiniz su yüzeyinde uçuyor. Hatta altı metreye kadar yükselebiliyorlar balıklar. Şimdi göz sudan bakıyor. Balığı nerede görecek? Uzakta görecek dedik. Tabii ki ispatı var ama şu an yapmamıza gerek yok. <clears throat> Biz yine balıktan göze ışın göndereceğiz. Burada ters olmuş. Onu düzeltin arkadaşlar. Balıktan göze en az bir noktasından en az iki ışın göndermeliyim. Bir tanesi dik geldi, direkt geçti. Bir tanesi de şu şekilde geliyor. Normal çiziyoruz. Normalle bir açı yaparak geldi. Şimdi az yoğundan, burası hava ya arkadaşlar. Burası da su. Az yoğundan çok yoğuna geliyorsunuz. Ne yapacak? Gideceği yoldan gitmeyecek. Normale yaklaşarak kırılacak. Şimdi bunları kırılan ışın gibi düşünecek olursak, çünkü bu kırılmıyor hocam, niye bunu kırılan ışın aldın diyor öğrenci. Kırılan ışın gibi farz ediyoruz. Bunların kendileri kesişmiyor gördüğünüz gibi ama uzantıları kesişiyorlar. Bakınız nerede kesişmişler? Şu noktada. Oraya görünür derinlik H üssü dedik. H üssü. Yine aynı şeyi yazıyoruz. H üssü bölü H, N göz bölü N cisim. Yani yine gözün bulunduğu ortam. Gözün bulunduğu ortam ne arkadaşlar? Bakın burada göz şurada. Su. N su bölü N hava. Deminkinin tam tersi oldu. Deminki N hava bölü N suydu. Bu N su bölü N hava oldu. Yine dediğim gibi bu ifadeyi kullanmadan soruyu çözebiliyoruz. <clears throat> Örneğin bu H'ı altmış santim vermiş olsam gördüğümüz uzaklık nedir? Tabi nereden uzaklık gördüğümüz uzaklık? Su yüzeyinden, ayırma yüzeyinden, ara kesitten olan uzaklık. Yoksa gözden olan uzaklık ayrıca sorulabilir size. altmış santimi buradan ne kadar uzakta görüyoruz ona bakacağım. En su dört bölü üç verildiğinde H üssü nedir diye sorsunlar. Şu yükseklik. Şimdi yine formülde yerine koyacak olursanız işte H üssü bölü H altmışmış gerçek mesafe. N su dört bölü üç bölü N hava bir. Buradan altmış çarpı dört bölü üç geliyor arkadaşlar. İçler dışlar yaptığınızda yirmi seksen santim çıktı. Bakalım buradan aynısını söyleyebilecek miyiz? dördü üçte gösterir, üçü dörtte gösterir. Şimdi sudan havaya baktığımız için uzakta göreceğini biliyorum. O zaman üçü dörde iter. Peki bizim altmışı kaça iter? Ona bakmamız gerekiyor. E, altmış üçün yirmi katı. O zaman dördün yirmi katı olacak. H üssü buradan seksen bulunur arkadaşlar. Evet. Şimdi bununla ilgili örneklerimizi göreceğiz birazdan. Şimdi bunu eğrisel yani küresel yüzeylerde nasıl olduğunu bize sormuşlar. Bunun için şunu yapıyoruz arkadaşlar. Hemen ben buraya açayım. Parantez açıyorum. Dikkat edin. Bu ileride de var zaten. Şimdi küçükken çocuklarımıza biz hayvan sevgisini aşılamaya çalışıyoruz. Zaten bunun için de çok uğraşmamıza gerek yok. Genelde çocuklarımız işte kedi, köpek, hatta birçoğu genelde kedi almak ister küçükken, köpek almak ister. Ama bizim onların, hatta çocuklarımızın onlara zarar vereceğini düşündüğümüz için ilk yaptığımız şey ya kuş almaktır ya da daha da temizi, daha da az risklisi olan balıktan bahsediyorum tabii ki hepinizin bildiği gibi. Hemen her köşe başında bulabileceğiniz, en yakın yerde bulabileceğiniz bir pet shop'a gidersiniz. Oradan bir cam fanus alırsınız. İçine biraz renkli taş, iki tane de Japon balığı koyduğunuz zaman arkadaşlar olay tamam demektir. Çünkü Japon balıkları oldukça dayanıklılar. Efendime söyleyeyim, oldukça birbirlerine de çok benzerler. Farz edin ki çocuğunuz balığı, tabi burada insafsızlık yapmış olmayayım ama balığı gereğinden fazla be, beslediğinde balığımız istemeden e, tabii ki ölmüş olur. E, bu durumda çocuğunuz ağlayıp üzüleceği için her ne kadar balığa siz de üzülseniz de e, çocuğunuzun gözyaşına dayanamayacaksınız. Ne yapacaksınız? Gidip aynı benzeyen bir balığı alıp gelebilirsiniz. E, bu tabii işin esprisi.
Şimdi buradan hareketle arkadaşlar cam fanus dedik. Cam fanustaki olayımız şu. E, hayal edin arkadaşlar, gözünüzün önüne getirin. Bir cam fanusun dışından cam fanusa bakıyorsunuz. Eğer balık size cam fanusun merkezinden ön cama daha yakınsa balığı daha yakında görüyorsunuz. E, merkezinde ise balık, balığı yerinde görüyorsunuz. Merkezden arka cama daha yakınsa, balık arka cama doğru e, gitmiş, orada yüzüyorsa o zaman daha uzakta görüyorsunuz. Hocam nasıl oluyor? Onu bir ispatlayalım. Bakın şimdi düşey kesitini çiziyorum buraya size arkadaşlar. Bunu siyahla yapalım. Bu fanusumuzun kesiti olsun. Siz de şuradan ön camdan bakıyorsunuz. Merkez doğrultusu üzerinde bir K noktası alalım arkadaşlar. Balığınız burada olmuş olsun. Merkezden size daha yakın, ön cama yakın. Şimdi bakınız. Buradan en az iki ışın göndermeliyim. Bir tanesini böyle gönderdim. E, merkez üzerinden geldiği için bu teğete dik geldi. Dik gelen direkt geçti. Bir tane de açılı gönderelim. Hemen normal çizmeniz gerekecek. Normalimizi çizelim. Merkezden normali çizdim. Şimdi gideceği yoldan gitmiyor. E, suyun içindeyiz. Çoktan aza çıkacağız havaya. Normalden kaçarak gidecek. Şu şekilde. Bakın kırılan ışınların uzantılarını kesiştirdiğinizde K'yı burada gördünüz arkadaşlar. Balığınız K noktasındayken K üssü noktasında oldu. Ön cama yakınsa daha yakında gördünüz. Peki merkezinde olduğunda ne yapacağız? Silip tekrar görelim arkadaşlar. Balığımızın merkezde olduğunu düşünün. Merkezden göze ne kadar ışın gönderirseniz gönderin. Hepsi merkezden geldiği için teğetlere dik gelecektir. Hepsi kırılmadan geçecektir. İşte bunların uzantıları bakın nerede kesişiyor? Yine kendi yerinde kesişiyor. O yüzden merkezdekini merkezde göreceksiniz. Peki merkezin dışında biraz daha arka cama yakın olursa balık ne olacak? Ona da bakalım. Balığınız burada olsun. Şöyle bir L noktasında. En az iki ışın gönderecektik. Bir tanesini özel seçtim. Merkez doğrultusu üzerinde geliyor. Dik gelen direkt geçer. Bir tane de açılı gönderelim arkadaşlar. Merkezden normal çiziyorum. Gideceği yoldan gitmeyecek. Normalden ne yapacak arkadaşlar? Kaçacak. Uzantıları bakın neredeyse dışarıda falan oldu. Yani daha uzakta görüyorsunuz. O zaman azdan çoğa bakarken böyle eğrisel yüzeylerde E, merkezdekini yerinde, merkezden ön cama yakın olanı yakında, merkezden arka cama yakın olanı daha uzakta göreceksiniz. Yani kısaca yakındaki yakında, merkezdeki yerinde, uzaktaki daha uzakta diyebiliriz. Böyle biraz tekerleme gibi oldu. Şimdi bununla ilgili sorularımıza bakalım. Ha, e, pardon, şunu da atlamayalım arkadaşlar. Bu işin tam tersi de olabilir. Dışarısı çok yoğun, içerisi az yoğun olmuş olsaydı o zaman şartlar ters döndüğü için söylediklerimiz de ters olacak. Yani şu şekilde. Bu sefer merkezdeki yine yerinde tabii. Onda bir değişiklik yok. Yakındaki uzakta, uzaktaki yakında olacak arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi sorumuza gelelim. Böyle yarım küre şeklinde verilmiş olsa da siz hemen bunu tama tamamlayın. Tam bir küre olsun. Şu anda cismimiz S ışıklı kaynağımız merkezde gördüğünüz gibi. O halde dışarıdan bakanlar az yoğundan çok yoğun, yani cama bakan arkadaşlar e, hepsi nerede görecek? Yakında görecek diyebiliriz. Öyle mi? Bizim cismimiz neredeydi? Özür. E, merkezde. Bir anda aldık bak. Bakın arkadaşlar, dikkat etmek lazım. O zaman merkezdeki, merkezdekini hepsi yakında görecek. Bak gene yanlış yaptık. Hepsi yerinde görecek. Çünkü merkezdeyiz. Evet, merkezde olduğu zaman hepsi yerinde görüyor. Ama mesela şurada olmuş olsaydı, ki birazdan gelir soruda, o zaman hepsi yakında görür diyecektim. Şurada olmuş olsaydı o zaman hepsi daha uzakta görür diyecektim. Bir sonraki soruya bakalım. İşte geldi sorumuz. Böyle tama tamamlıyoruz arkadaşlar. Merkezde oldu biraz önce. Herkes yerinde görmüştü. Şimdi daha yakındayız. E, o zaman hepsi yakında görecek diyeceğiz. Çünkü ön cama yakın. Hepsi yakında. Bu arada burada yapılacak hatayı söyleyelim arkadaşlar. İşte hocam şuradan ışın gönderdim. E dik geldi. Çünkü merkez doğrultusu üzerinden dik geçti. O zaman bu yerinde mi görüyor? Hayır arkadaşlar. En azından bir tane daha göndermeniz lazım ki o da açılı geliyor gördüğünüz gibi. Merkezden normal çizdiğiniz zaman normalden kaçarak gideceği için uzantılar bakın nerede kesişti? Yakında kesiştiler. Onun için buna dikkat edelim lütfen. Burada önemli olan nereden baktığınız değil, cisminizin nerede olduğu önemli. Merkezde ise yerinde, merkezden ön cama yakınsa yakında, merkezden arka cama yakınsa daha uzakta olduğunu söyledik.
Şimdi her ne kadar burası eğrisel, parabolik görünse de şurası bakınız düz yüzey. Bu sizi kandırmasın. Ee, biz düz yüzeylerde ne demiştik arkadaşlar? Öyle yakındaki yakında, merkezdeki yerinde diye bir olay yok. Az yoğundan çok yoğuna bakıyorsanız hepsi yakında görecek arkadaşlar. Yani X, K'yı da, O'yu da, L'yi de nerede görecek? Daha yakında görecek. X hepsini yakında görüyor. Ancak Y için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Y direkt bakın eğrisel yüzeyden bakıyor. Burası da hava. Cam olduğuna göre az yoğun, çok yoğun. Yakındakini yakında, <clears throat> merkezdekini yerinde, uzaktakini uzakta görecek arkadaşlar. Y <coughs> özür dilerim. K'yı uzakta, O'yu yerinde, L'yi yakında görecek. Yakındaki yakında, merkezdeki yerinde, uzaktaki uzakta demiştik. Evet. Cam bir küp içinde açılan küresel oyuğun içi su ile dolduruluyor. Cam içerisinde şekildeki gibi normale yakın doğrultuda bakan göz K ve L noktalarını nasıl görür demiş. Yani yakın, uzak, yerinde gibi. K küresel oyun merkezidir. N cam büyük N su olarak da verilmiş arkadaşlar. Şimdi dışarısı çok yoğun. Çünkü bakın söylüyor. N cam büyük N su diyor. İçerisi N su az yoğun. Yani şartlar ters döndü arkadaşlar. Az yoğun. Şimdi o zaman merkezdeki yine yerinde zaten. K'yı yerinde görecek. Şartlar ters döndüğü için uzaktakini bu sefer yakında göreceksiniz. L'yi yakında gördük. Biraz önce söylemiştik arkadaşlar. Dışarısı çok yoğun, içerisi az yoğun olursa, yani baktığınız yer çok yoğun, baktığınız yer çok yoğun, içerisi az yoğun olursa ters dönüyordu şartlar. Yani merkezdeki yine yerinde, onda bir değişiklik yok. Yakındakini hani nasıl yakında görüyordunuz ya, şimdi onu uzakta göreceksiniz, uzaktakini yakında göreceksiniz. Kafanız karıştıysa bir önceki soruya geri dönüp tekrar bakabilirsiniz arkadaşlar.
Şekil birdeki gibi N bir ortamından N iki ortamına normale yakın doğrultuda bakan bir göz K noktasındaki cismi L noktasında görmektedir. N bir ortamından N üç ortamına bakan bir göz ise R noktasındaki cismi P noktasında gördüğüne göre burada K'yı L'de görmüşüz. Burada R'yi P'de görmüşüz. Ee, yüzeyler yani ara kesitlerimiz de düz arkadaşlar, bakınız. Doğrusal bir ara kesit. O halde yakındaki yakında, uzaktaki uzakta muhabbeti yok. O bizim parabolik yüzeylerde vardı. N bir, N iki, N üç arasındaki ilişki istemişler. Şimdi yakında gördüğünüze göre o zaman havadan suya bakar gibi az yoğundan çok yoğuna bakıyorsunuz demektir. Yani N iki büyük N bir buldunuz buradan. Şimdi buraya bakalım. Daha uzakta gördüğünüze göre o zaman çok yoğundan az yoğuna bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani N bir büyük N üç. Dolayısıyla ikisini birleştirecek olursak N iki büyük, N bir büyük, N üç olur kırıcılık indislerimiz. Şimdi çok konsept güzel bir soru. Bunları şöyle çözüyoruz. Bu tarz soruları. <clears throat> Işın göndererek değil de ben şöyle çözüyorum. Biraz daha pratik oluyor. Şekildeki Y cisminin önünde sıvı dolu ortam bulunan düzlem aynadaki görüntüsü nerededir diyor. Noktalar arası uzaklıklar eşittir demiş. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben öncelikle optik aracın, optik aletin yerine göz koyun diyorum. Burada optik aracınız kim? Düzlem ayna. Düzlem aynanın olduğu yere göz koyuyoruz. Göz cisme bakıyor tabii bu şekilde. Önce optik aletin yerine göz koyup cisme bakıyorum. Sonra düzlem aynayı tekrar yerine koyup cismin bu pozisyondaki düzlem aynadaki görüntüsüne bakıyorum. Şimdi göz burada çok yoğundan az yoğuna bakıyor arkadaşlar. O zaman Y'yi daha uzakta görecek. Buralarda. Şimdi düzlem aynayı yerine koyuyoruz. Bakın artık düzlem aynaya göre bakacağım. Bu son hamle. Şimdi bunun düzlem aynadaki görüntüsünün yeri nerede arkadaşlar? iki küsür, iki küsür yani L'den ötede olacak. Bu pratik bir çözümdür. <clears throat> Demek ki ne yapıyormuşuz? Önce optik aletin yerine göz koyup cisme bakıyoruz. Sonra optik aleti yerine koyup görüntüsünü alıyoruz. Bir başka soruda görelim bir daha. Yine optik aletiniz burada bakınız. Düzlem ayna. Düzlem ayna yerine göz koyup cisme bakıyoruz. Şimdi az yoğundan çok yoğuna havadan cama baktığınız için e, yakında göreceksiniz. Havadan suya bakan gözün balığı yakında görmesi gibi veya havuzun dibini daha yakında görmeniz gibi.
K'yı buralarda gördüğünüzü düşünün. Şimdi optik aleti yerine koyuyorum. Optik alete göre bu K üssünün görüntüsü nerede oluyor? Bir küsür. O da N P arasına düşüyor arkadaşlar. Evet, gayet basit bakın. Şimdi prizmalar ve renkler bölümüne geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda da bunu da anlatmış olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.